Ameliyat sonrasında kontrollere gidiyorum. Tabii insanlar böyle bacağım sarılı görünce merak ediyorlar, konuşuyorlar. İşte benim akrabamda da var, yakınımda da var, bende de var diyorlar. Ee, çok fazla çünkü bir dönem böyle daracık kotlar, taytlar, dar kıyafetler çok popülerdi. Ee, biz de gençken bunları giydik. Hatta bazen beğenmezdim, ben kendim ekstra daraltırdım ve hareketsizdik. Uzun saatler aynı pozisyonda hareketsiz oturuyorduk. Mesela ben yirmi, on dokuz yirmili yaşlarımda on dört saat yolculuk yaptım ve hiç mola vermedim. Yani hiç aşağıya inmedim otobüsten. Öylece gittim. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Belki kişisel sağlık, özgürlük ve özgüven taşlarından biri eksikti. Bilemiyorum. Tuvalete de gitmemişim <laughs> herhalde. Hatırlıyorum çünkü ve otobüsten indiğimde böyle ayaklarımın şiştiğini, hatta zaman zaman kara sular topladığını, ancak önemsemiyordum. Hani nasıl olsa genciz diye. Ee, sonra sonra öğrendik. İşte televizyonda doktorlar konuşmaya başlayınca, e, sağlıkla ilgili yayınlar yapılmaya başlandıkça, o yüzden hakikaten çok yani varis hastası ve en çok sordukları soru işte hastaneden memnun musunuz? Doktordan memnun musunuz? Aslında böyle bir sorunun olmaması gerekiyor. Bilim standarttır ve tedavi yapılır. Yani memnuniyet kısmı olmaması lazım. Ancak her şey artık maddeselleşti. Duygular bile, duygular bile paketlenip satılabiliyor. Memnuniyet de sanırım böyle bir şey. Her doktorun becerisi, bilgisi farklı oluyor. Yöntemi farklı oluyor. E, doktorun bilgileri bazen çalıştığı kurumla çatışabiliyor. İmkanlar el vermiyor. Doktorun belki yapmak istediği operasyonlarda gerekli adet, alet, edevat, cihaz yok. Bu sebeple kendisini ortaya koyamıyor. O sebeple insanlar soruyorlar, haklılar. Şimdi memnuniyet şöyle bir şey. Benim için doktor doktordur yani. Eğer e, kötüyse de bu da kaderin bir, ne diyeyim, Oyunu mu? Ya da bir e, dersi, sınavı mı? Odur. Hakkımızda her zaman hayırlısı yazılmıştır. Hani derler ya, her şerde bir hayır vardır, her hayırda bir şer vardır diye. Ben buna inanıyorum. Evet, ben ameliyat oldum. İlk ameliyatımdan sonra ne yazık ki tekrarladı. Bunun da sebepleri var işte: tekrar çalışmam, uzun saatler ayakta kalmam, varis çoraplarını kullanamamam gibi tekrarladı ne yazık ki, ama ihmal edilmemesi lazım. Şu anda da zorlanıyorum. İşte mesela şu anda gazlı bez bitti evde. Pansuman yapamıyorum. Tülbentle yaptım. Varis çorabımı giyemiyorum çünkü o bayağı sert. Onu giymeye çalışırken e, iltihap akıyor. Dikişlerimden bir tanesi zarar gördü. Yani yanınızda birisinin olması gerekiyor. Bir yardım eden olması gerekiyor. E şimdi yardım eden birisi varsa daha şanslısınız. Tedaviniz... Ah bak, batırdın ya. Yapma şunu. Tedaviniz daha kısa sürede sonuçlanıyor. Çıkar şunu. Eğer yalnız başınaysanız tabii ki daha zor. Mesela e, nasıl tül perdeye tırnağını geçirdi. Bazen bacağıma da tırnak geçiriyorlar ve bu çok tehlikeli. Bu sebeple de iltihabım artabiliyor. Hani küçükken bak elim kanadı. Ne yaptın elime? Ya iki saniye sürmedi ya. iki saniye. İşte görüldüğü gibi. Bir de bu kedilerin tırnaklarını kesmiyorum. Genellikle dışarıda yaşıyorlar diye. O sebeple tedavi süreci uzuyor. Yani en iyisini beklemek yerine bir an önce tedaviye başlamak lazım. Mühim olan bu diye düşünüyorum. Çünkü bekledikçe bu hastalık artıyor. Tedavi şansı da azalıyor. Bir an önce tedaviye başlamak lazım. İşte tedavi nedir? Öncelikle ilaç tedavisine başlanıyor. Egzersiz olabilir. Ee, dikiş makinesi gibi hareketler yapmamız gerekiyor şu şekilde ki kan yukarıya çıksın. İşte ara ara böyle bacakları havaya dikmek, e, belirli aralıklarla dinlenmek, masaj yapmak, tıbbi aromatik yağlar kullanmak bu süreci kısaltıyor. Yani en iyi doktora da gitsen eğer iyileşmeyecekse iyileşmiyor. O yüzden bu çok basamaklı bir işlem, tedavi. Ee, sonuçta biz mükemmel yaratılmışız, mükemmel dizayn edilmişiz. Kul yapımı hiçbir şey bu dizaynın önüne geçemiyor. Keşke mümkün olsa. Hani e, eskisinden daha güzel olsa yapılan müdahalelerle, ama olmuyor. Bu da kaderin bir gerçekliği. O sebeple e, en iyisini aramak yerine bir yerden başlamak lazım. Belki de en basit adım mesela at kestanesi yağı alıp bacağa masaj uygulamak ve televizyon izlerken en basitinden yolculuk yaparken ayaklarımıza egzersiz yaptırmak. Değil mi? Bantla epey bir cebelleştim. Tabii bu sargıları da düzgün sarmak gerekiyor. Yoksa bacakta şişme, ödem yapabiliyor. Hatta ara ara çözmek lazım ve kan akışını sağlamak lazım. Ee, dikişlerimden bazen akıntı olabiliyor. Yaradan e, kan gelebiliyor. O zaman da batikon gibi bir uygulama yapmak lazım. Her ne kadar çok önermeseler de, çünkü diyorlar ki batikon canlı hücreleri öldürüyor. Pansuman yapacağım ama bu flaster bant istediğim gibi çıkmadı.